İki atış hakkımız var. Çok güzel atıyorsunuz. 0. Oo, 16. Yani tabii YouTube'da her şeyi söyleyebiliyorsun.
İyi ya.
Donunun markasını bile söyleyebilirsin ya.
Ben Almancıyımdır ya. Yani Enver Paşa bir sen iki derler. <laughs>
Şuradan atayım. Dur aman abi aman. Ben de Almancıyım. Bir Alman markası kullanıyorum ama Togg alabilirim. Önünde devasa ekran var ya, NFT satın alımları falan yapacaksın. Son dönemde Dünya Kupası yaklaşıyor artık. Aslında buradan öyle bir hediye verilir abi. Bir tane dinleyicimizi Dünya Kupası'na götürmek. Acaba bitexen bizi Dünya Kupası'na götürür mü? Ha? Efendim hoş geldiniz. Eskaza'da Point Otel'in hemen yanındaki The Game'de sizlerle birlikteyiz. Harika bir atmosfer değil mi? Hoş geldin.
Çok güzel abi. Gene oyun oynadık, gene geldik.
Yine yenildin. Klasik.
Abi bu sefer çok ya yine çok abi yok yenemedim de ya işin kötü yanı gol diye sevindim.
Cüneyt'i yendiğin oldu mu senin?
VAR'dan iptal oldu.
Evet, bütün her çocuklar dedi ki Serdar Kelleci'yi koşarken yakaladık dediler.
Abi bildiğin gol atmış gibi tribünlere gittim yani.
Oley falan yaptı.
<laughs> Böyle bir şekilde.
Ama ne oldu?
Bir geldi ben inanmadım sizin offside dediğinize. Vallahi hala devam ediyordum sevinmeye.
Sen istersen burada da bir tur at ama offside pozisyon.
Aa, vallahi acayip üzüldüm ya.
Ya demek ki sen yani gerçek hayatta gol mol olsa böyle offside bayrağı kaldırsa sen oturup ağlayacaksın.
Abi çok güzel goldü. Döverim hakemi. Döverim hakemi.
Yok o kadar değil canım.
<laughs>
Şiddet yok. Hayatımızda şiddet yok.
Ya şöyle lafla döverim. <laughs> O da küfür oluyor.
Evet.
<laughs> Bunu da yapmayayım hadi.
Senin araban ne?
Opel.
Öyle mi? Yani güzel mi?
Söylüyor muyuz markasını?
Memnun musun? Yani tabii YouTube'da her şeyi söyleyebiliyorsun.
Ya
Donunun markasını bile söyleyebilirsin yani.
o kadarını söylemeyeyim ama ya ben Almancıyımdır ya. Yani hep bana şey derler ya, Enver Paşa bir sen iki derler. <laughs> Ya Alman'dan çok şaşmam.
Sever misin Enver Paşa'yı?
Ya sevmek, sevmemek şöyle hani o dönemin şartlarında çünkü tabii ki çok talihsiz de maalesef tarihe geçen durumlar var ama
Ben karısına, aşkına hayranımdır.
elbette ve ya şöyle Alman hayranlığı da onun aslında çok farklı yorumlanıyor.
Müthiş bir aşkı var.
Almanya'da ikamet etmesi, oralarda işte yani mevcut o şansölyenin işte kızı vesaire onlarla falan ya orada da bir hayranlık uyandıran bir Enver Paşa var bu arada.
E tabii.
Hani biz de çok böyle çok Enver Paşa üzerinden sadece bir olay üzerinden onu yad ederiz ama çok farklı olaylar da var tabii ki.
Ama tarihimizdeki her kimlikle barışık olmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü dönemin konjonktörüyle doğru orantılı olarak ellerinden geleni padişahlar da herkes yaptı ama en çok barışık olmamız gereken ve en büyük sevgiyle bağlı olmamız gereken de Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Elbette.
Ben hala Atatürk'le ilgili değerlendirmeleri yapan insanların olumsuz bakışlarını anlamakta çok zorlanıyorum ve kabul edemiyorum. Yani hem zihnim hem kalbim hiçbir şey kabul etmiyor bunu.
Şunu çok göz ardı ediyoruz incelerken. Yani o dönem mesela çok Ya çok tabii detaya inmek istemiyorum ama o dönemin Avrupa devletleri ne durumdaymış? Hani bir şeyi yorumlarken onların da hani neyle yönetildiğini, nasıl bir idare ediş şekli metotları geliştirdiğini ya da işte bir okuma yazma oranı üzerinden bir şeyi vuruyoruz. O dönem peki Avrupa'daki okuma yazma oranı nasılmış falan. Ya bunları o dönemin şartlarına göre değerlendirmeden yorum yapıyoruz ya, bu çok acı bir şey.
Ya işte tarihi tarihçilere bırakmak gerek.
Ha lütfen ya.
Sporu da sporculara bırakmak gerek.
Evet.
Ben mesela son dönemde çok fazla spor yorumculuğu dışında yorumlar yapan kimlikleri karşımıza çıkartıyor.
Ha evet, evet.
Bunu niçin söyledim? Ya kardeşim token piyasası sizin işiniz mi diyenler olabilir. Yani siz sporcu değil misin? Emre Tilev sen spiker değil misin? Evet. Ama ben bir MBA masterlı ve doktorası olan bir spikerim. Yani o yüzden finans sektörünü çok iyi biliyorum. Bu arada karşımda da Serdar Kelleci gibi finans sektörünün bir duayeni var.
Estağfurullah, hayır hayır ya ben sadece 20 sene hizmet verdim.
Sen de biliyorsun. 20 sene baba, dile kolay.
Yani bir şekilde bir uzmanlaşabiliyorsunuz tabii ki bir yerde 20 sene bir meşgaleniz olursa.
O yüzden token piyasası, kripto piyasası, hayatın içini konuşuyoruz. Arabayı şunun için sordum. Togg için ne diyorsun? Gördün mü Togg'u gidip? Yeni araba.
Yok, görmedim.
Biz gezdik, gördük.
Nasıl?
İnanılmaz güzel. Ben mesela arabamı satıp Togg alabilirim.
Öyle mi?
Ben de Almancıyım. Bir Alman markası kullanıyorum ama Togg alabilirim. Bu bir. İkincisi daha çarpıcı olanı söyleyeyim sana. Togg önünde devasa ekran var ya.
Hı?
O ekrandan Metaverse dünyasından NFT satın alımları falan yapacaksın. Paycell uygulamasıyla.
Bu Metaverse'ler benim çok ilgimi çekiyor son dönemde ya.
Ne gibi mesela söyle.
Ya tabii ben senin vasıtanla da daha çok öğrenme fırsatı buldum. Çünkü sen çok epey içindesin bu piyasanın. Ama genelde hani arkadaş çevrem belki benim bu Metaverse'le falan çok ilgileniyor. Ondan kaynaklı olabilir. Oranın çok gelişeceğini düşünüyorlar.
Öyle çünkü Metaverse dünyası sanal dünya olarak tanımlanıyor.
Evet.
Meta dünya, yani sınırları olmayan bir dünyadan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ben mesela 2030'dan sonra mesela dart mı oynayacaksın? Mesela dartlar var burada ama sen arkadaşınla buluşacaksın, VR gözlükleri takacaksın, evde dart oynayacaksın. Sen kendi evinde, o kendi evinde.
O güzel. O güzel.
Maça mı gideceksin mesela? Gideceksin Galatasaray Fenerbahçe maçını tribünde istediğin yerde oturarak izleyeceksin. Ama bunun için bir ödeme yapacaksın. Oraya doğru gidiyoruz.
Çok tuhaf. Çok tuhaf ya.
Evet ama düşün 1990'larda biri deseydi ki sana bir tane böyle küçük alet olacak, onun düğmelerine basacaksın. Atıyorum Japonya'daki dedenle karşılıklı görüntülü konuşacaksın. Hadi lan o Ay Üssü Alfa'da var derdin yani, değil mi? Uzay 1999 diye dizide vardı o böyle.
Abi tabii telefonla bile iletişim kuran bizler, sadece bağlatarak iletişim kuran.
Bağlatıyorduk abi. Hatay'a bir bağlantı alabilir miyim lütfen?
Yani hani o dönemi çok bağlantıyı hatırlamıyorum ama hani böyle mi?
Ben hatırlıyorum, annem postaneden emekli benim.
9'u çevirerek galiba, 9'u mu çeviriyorduk şehirler arası yaptığımız zaman? Öyle miydi?
Ha işte söylüyordum.
Öyle bir şey vardı ha. Sonradan sıfırlar falan girdi hayatımıza falan.
4 basamaklıydı telefonlar.
4 basamaklıydı evet.
Sonra 5 oldu.
Abi çok enteresandı ya. Anneannemleri arardık. Bizim telefonu hatırlamıyorum çok. Ya, bir dakika bir şey söyleyeceğim ya.
Bizim yeşildi böyle. Çık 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 dönüyordu.
Bak bizim bak İstanbul'da ikamet ettiğimiz, tabii ben sürekli İstanbul'da ikamet ettim ama 7 haneliydi. Neydi? 542 79 34. Aramayın. <laughs> Anneannemlerin telefonunu aradığım zaman işte 34 37 falan diye arıyorduk. 4 haneliydi.
Tabii çünkü İstanbul öyleydi. Mesela ben Samsun'da, Bafra'da okudum üniversiteyi.
Aha.
Yani Samsun mühendisi.
Oralar 4 hane değil mi?
Önce 88 55'te dayımın muayenehanenin telefonu. Sonra 588 55 oldu.
Evet artıyor. Ama İstanbul hep 7'ydi. 7 haneliydi.
Evet, İstanbul zaten kocaman bir metropol.
Benim hatırladığım 7 haneliydi.
Bu son önemli haber. Yani Togg gibi böyle hani Metaverse dünyasına girip alışveriş yapabileceği sistemler. Meta dünya hakikaten çok önemli. Bir de çok enteresandır. Biz dünyanın en güçlü borsalarına sahibiz. Yani mesela bitexen bunlardan biri. Kripto para döngüsünün en fazla işlendiği Orta Doğu, Asya coğrafyasındaki birinci ülke kim biliyor musun?
Türkiye.
Türkiye.
Nereden biliyorum?
Finansçısın hocam.
Yok.
Nereden biliyorsun?
Yani soruyu soru şeklinde.
Ha, kim biliyorsun? Anladım. Peki birazcık futbol piyasasına baktığımızda nasıl bir resimle karşılaşıyorsun?
Güzel. <clears throat> Anadolu futbolu adına çok güzel işler oluyor bence. Yani lige başlangıçları çok iyiydi.
Bir Anadolu devrimi ve şampiyon bekliyor musun?
Yok, beklemiyorum.
Sezon sonu.
Yok.
Kimler kalır sezon sonuna? Bana sezon sonu ilk dörde kalacak dört takım söylesene.
Adana Demirspor bence yüksek ihtimalle 4'e oynayacak. Hani üç büyüklerden Galatasaray, Fener kafaya oynayacak. Dördüncü takım Başakşehir mi olur onu bilmiyorum.
Peki puanlar bu kadar birbirine yakınken neden Valerien İsmail'ler, onlar bunlar eleştirildi, hatta gönderilme noktasına gelindi?
Seni niye seviyorum? Çünkü kimseye yakın değilsin.
Hı hı.
Yani senin için Ahmet de fark etmiyor, Mehmet de fark etmiyor.
Aynen.
O yüzden daha çok seviyorum futbol piyasası açısından konuşmak gerekirse. Neden bunu söyledim? Çünkü Beşiktaş'a bir hoca yakıştırılıyor ve onu sevenler grubu var. İşte Galatasaray'a bu olabiliyor, Beşiktaş'a olabiliyor. Ve bu işte Valerien Ismael şu an ligin zirvesinde belki lider olacakken ama gitsin abi bu adam. Çok kötü bir şey ve
Trabzon'da Abdullah Avcı için de öyle.
hoca söyledi zaten, Abdullah Hoca da söyledi. Ya dedi kazansak dedi lider olacağız. Herkes <clears throat> belki bu gönül ilişkisi de olabilir. Yani gönülden seviyorsun, bu okey eyvallah. Ama bu lobiler artık zarar vermeye başladı Türk futboluna. Yani bir hocayı bir yere yakıştıracaksın. Aman bu oraya gitsin, benim dediğim olsun. Niye? Belki daha çok haber alacaksın. Kaynağın daha kuvvetli olacak ama ayıp.
NFT'lere bakış açın nedir?
İyi abi, fena değil.
Var mı NFT?
Var var.
Vallahi mı?
Hı hı.
Ne aldın?
Bizim bu Token kafasında bir video vardı, hatırlıyorsun değil mi bu? Ben kazbaşı aldım, öyle söyleyeyim.
Evet, token, bu arada Token kafasını takip etmeyi unutmayın. Çünkü Token kafasında Anadolu'dan gezmeler, Anadolu'dan esintiler var. Ve bu esintiler programında Anadolu'yu geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Videolar var orada. Mesela künefe videosu, işte kazbaşı videosu, değil mi? O videolardan birini aldın anladığım kadarıyla sen.
O çok güzel. Aynen.
Oradan yapılmış, daha doğrusu bir NFT'yi aldın.
Evet.
O programı seyrediyor musun sen? Çok güzel bir program o da.
Çok.
Mutlaka seyredin.
Ona bir bakmalarında fayda var.
Aslında ben bunu söyleyeyim Cüneyt'e. <coughs> O programı seyredenlerin yemek memek var ya mesela Hatay sporlu oyuncularla yemeğe götürsünler.
Neyi? Hı?
İki oyuncuyla yemek. Ne güzel olur.
Harika olur bence. Ben de seyrettim. Ben de dahil miyim peki?
Tabii biz de gideceğiz oğlum işte.
He.
Onun için söylüyorum.
Tamam.
Hatay'a gideceğiz, orada gömeceğiz. Künefeydi, oydu, buydu böyle.
Ben kazbaşını bana verin abi.
Medeniyetler sofrası.
Diğerlerini siz yiyin abi, tamam.
Kazbaşı yedin mi hiç?
Yemedim o yüzden.
Ha, ben de hiç yemedim. Nasıl bir şey? Kaz bildiğimiz kaz değil mi? Ya bazen hani çünkü mesela kazbaşı diyor, başka bir yemeğin isimlendirilmiş şekli oluyor.
Olabiliyor.
Token piyasası çok hareketli.
Hı hı.
İnişler var, çıkışlar var, düşüşler var.
Hı hı.
Son dönemde de özellikle bir ayı sezonu geçiriyor.
Hı hı.
Hatta yıl sonuna kadar bu ayı sezonunun devam edeceğini söylüyorlar.
Hı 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 hı.
Bu anlamda yatırımların var mı token piyasası içerisinde?
Var genel olarak da hani ben hani biraz daha sepete bölen bir yatırımcıyım, öyle söyleyeyim.
Her şeyi mi bölüyorsun sepete?
Genel olarak bölüyorum abi. Yani çok bir yerde kalmayı çok sevmiyorum. Çünkü orada bir yerde kaldığım zaman iyi kazançlar elde edemediğim dönemler oldu. Dolayısıyla hani yatırımları bölmekte hep fayda olduğunu düşünüyorum ama bu dönem hep zaten Ekim'le Aralık arası özellikle hep bir piyasaların böyle durgunluk, bazı spesifik dönemler var. Birden yükselişe geçtiği dönemler bile oldu ama çok azdır. Dolayısıyla Ekim'le Aralık arasını biraz daha böyle yok sayar kapatırım, bakmam bile.
Çok ciddi kayıplar var biliyorsun. Mesela geçtiğimiz günlerde bir yazı okudum. Bir NFT yapmışlar. Bir böyle mor kafalı bir adam.
Hı hı.
Kafasında böyle yeşil bir saç var. Bu NFT'yi alan adam 1.2 milyon dolara almış.
Hı hı.
Şu anda NFT'nin hederi 6 dolar.
Şaka.
Ha, hiç şaka değil vallahi, gerçek. O yüzden neye yatırım yapacağını çok iyi bilmen lazım.
Çok.
O yüzden gelsen bize <laughs> yatırım
Emre'ye yatırım yapın.
Yok, bana değil tabii ki de ama izleyin. Buradan biz o bilgileri yeterince veriyoruz.
Evet.
Ve özellikle o bilgiler çerçevesinde ortak paydaşta buluşulabilir.
O bir tek sen Club'dan çok iyi yararlanmak lazım bence. Orası evet.
Bitexen Club o konuda çok deneyimli. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Ama sona gelirken birazcık da futbol konuşalım istiyorum ben.
Hı hı.
Son dönemde Dünya Kupası yaklaşıyor artık. 2022 Katar için neler söylersin? Dünya, acaba bitexen bizi Dünya Kupası'na götürür mü? Ha?
Soralım mı Cihan'a?
Oylama yapalım mı? Bence götürür.
Kemal Bey'i arayalım.
Bence götürür.
Bitexen bizi Dünya Kupası'na götür.
<laughs> Ya kupasına götür. <laughs> Allah süper olur.
Aslında buradan öyle bir hediye verilir ha. Bir tane dinleyicimizi Dünya Kupası'na götürmek belki olabilir.
Bizle beraber değil mi?
Tabii bizle beraber yiyeceğiz, içeceğiz, 3 gün kalacağız, döneceğiz.
Tabii. 3 gün. Fena değil aslında 3 gün.
Her şeyi bir tek sen. Bir tane de maça gideceğiz orada.
Evet. Güzel bir maç seçelim abi.
Çeyrek final maçı falan.
Evet. Oradan sen anlatırsın maçı. Hatta mükemmel olur. Ben de yorumculuk yaparım sana.
Olabilir de tabii. Zor bir iş bu. Yani nasıl olacak? Bu arada Ömer abiyleydim geçen hafta Şampiyonlar Ligi anlatırken.
Olur.
Ömer Üründül dedim ki abi işte nasılsınız? Vallahi dedi biraz yorgunum.
Hı.
Katar'a gideceğim dedi. TRT'nin yorumcularından biri olacakmış Ömer abi.
Öyle mi?
Evet, Ömer Üründül.
Çok güzel. Ya biraz haksızlık yapılıyor Ömer abiye.
Çok keyifli yorumlar yapılıyor. Çok.
Ya çok maalesef bazı isimlere karşı böyle bir antipati ama bu böyle bir lobi şeklinde gitmeye başladı.
Ön yargı.
Bu beni çok rahatsız etmeye başladı. Yani şu var, bloklar arası deyimini veya birkaç daha farklı şeyi de Türk futboluna kazandıran bir meslek büyüğümüz her şeyden önce. Ya biraz saygılı olmak lazım bence ya.
Ben futbolun mekaniğini konuşmayı seviyorum. Yani üçüncü bölge nedir? Geçiş hücumları nedir? Keza işte Carry Magic nedir? Yani sihirli kare nedir?
Abi elbette, elbette ama hani biraz da mesleki büyüklere saygıda duymak lazım o yönde.
Bunları falan hep böyle konuşmak lazım.
Ben o yönde eksiğimiz olduğunu düşünüyorum.
Dart oynayalım mı seninle?
Oynayalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kaybeden ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Bilmiyorum, sen söyle. Kaybedenin cezasını sen belirle.
Ben zaten bu ara Kaybedenler Kulübü'ne üye oldum yani.
Sen bitexen kulübe üye olduğun için kaybeden hiç kaybetmiyorsun.
Aa,
bitexen kulübe üye olduğunda hiçbir şeyi kaybetmiyorsun.
öyle mi?
Hep kazanıyorsun.
Tamam üye oldum ben zaten de.
Tamam da sen ne kaybedenler cezayı sen belirle.
Bak ben belirlemeyeyim abi ya.
Mesela kaybedenin lama öpsün gibi bir şey.
Ne?
Lama var ya böyle tükürüyor hep.
Lama öpsün. Yani lamaya gideceğiz, lamacım benim bir cezam var da onu keser misin bugün mü diyeceğiz.
Ya işte şaka yapıyorum yani işin espritüel tarafı.
<laughs> Yapalım abi, şaka ediyorum ben.
Nedir mesela cezayı sen belirle.
Oynarken bir ilk turu atalım abi.
Yok öyle. Sen önce göreceksin o zaman.
<laughs> Bilmiyorum ya, fark etmez, ne yapalım? Bir kahve yapalım.
Kahve.
Tamam.
Ama bütün ekibe.
Hayır, hayır, hayır.
Kaybeden anında burada The Game'de çok güzel bir restoran var.
Tamam.
İnanılmaz kahveler. Geçen haftalarda ben biliyorsun pizza ısmarlamıştım Cüneyt'e kaybettiğim için.
Evet, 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 evet.
Kaybeden kahve ısmarlar.
Hay hay tamam.
Tamam peki oynayacağız bakalım ne olacak. Siz de izlemeyi unutmayın. Bizi beğenin. Abone olun. İzleyin. Twitter'da paylaşın. Buraya gelin. 5 kişiyle birlikte, 5 arkadaşınızla birlikte sonsuz eğlencenin döngüsüne dahil olun. PlayStation oynayın, dönün araba yarışı oynayın, dönün NBA oynayın, dönün dart oynayın, dönün USL oynayın, ne istiyorsanız oynayın. NCAA oynayın, NFL oynayın.
Döne döne.
Ha?
Yani dön dön.
Bakalım bizim oyunda neler olacak? Kim kimi döndürüyor?
Önce sen başla. At bakalım.
Nereye atıyorum? Şuna mı atıyorum?
Tabii şunu atıyorsun.
Şuna atayım oğlum o zaman.
Yok bak mesela sen oyunu biliyor musun? Oyunun kurallarını.
Biliyorum biliyorum.
Şuraya atarsan 3 katı, buraya atarsan 2 katı.
Biliyorum biliyorum.
2 atış hakkımız var. At bakalım şeker çocuk.
Şu kırmızı çizgi mi?
Tabii tabii.
Sen oradan kaçıl bence Emre.
Evet.
Aman abi aman sekermek. Oo, çok güzel atıyorsunuz. 0. Oo 16.
Bir daha.
Yok 0 atamadın.
<laughs> Kaç olmuş bu?
Bitti. 16. Bu 0. Evet. 16'ya 0.
Kayıttayız.
Hadi be.
Evet.
<laughs>
Bir nedir ya? Allah'ını seversen. Oh. Bak bu biliyorsun 60 etti. 60, 16 daha kaç eder?
Ver bir daha atacağım ver.
60, 16 daha
Ver
Bir tek
76, 77.
bir daha atacağım.
Serdar bir tek futbolda oynasın.
Tabii bak son hakkım biliyorsun.
Bak bak seyret abi bak. Tamam tamam.
77'ye 16'yız.
Aa, oradan mı sayıyoruz?
Tabii 77'ye 16.
Buradan kaçıl Emre.
Ha, bu niye böyle dönüyor da? Aa bu ne ya?
Evet.
6, 9.
Karavana.
Şimdi Serdar'la oynadık. Sevgili arkadaşlar, Serdar kalibrasyonumda olmadığı için kadrajdan çıkarak oynamak istiyorum. Şuradan atayım. Dur aman abi aman.
Vay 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 8.
8. Ya ben söylemeyi unuttum. Ben çok sık oynarım bunu.
Oo.
18, 3 katı eder.
36. İki katı değil mi orası?
Evet 2 katı. Ah yine atamadık.
Neyse saymayalım abi ya.
Kahveleri alalım.
Tamam.
Efendim Serdar'la veda ediyoruz. Kahveleri içeceğiz. Haftaya yeni bir programda yine birlikte olacağız. Bütün ekibe sonsuz teşekkürler. The Game'e gelin. The Game'de oynayın. Ama dersiniz ki hani paramız yok. Gene ekonomik durum falan var. Para mara yok değil mi? O zaman beğenin, abone olun. 5 arkadaşınızı alın. Seçilen sizseniz gelin oynayın. Bizdensiniz. Bitexen'den. Vallahi.